Bu muhteşem e, ürünlere bizim Sementa da heveslendi. E, çeyiz var mı sizde?
Bizde var ama
Evlenirken ne götürüyorsunuz siz damat ev?
biz evlenirken annemiz normalde bize tabaklar, tencereler falan filan hazırlanıyor, veriyor. Yani şimdi Avrupalaştı ya, ülkeleri Avrupalaştığı için öyle. Normalde böyle bir şey şimdi vermiyorlar yani. Bu kültür yavaş yavaş kaybetmeye başladı.
Ama sen şimdi bu kültürle tanıştın.
Gittiği her yere kolay uyum sağlayan bizim Sementa'ya Anadolu kıyafetleri pek de yakıştı.
Biz bunu böyle giydikten sonra ne yapıyoruz?
Bundan tarlaya gidip çapa yapıp ahıra giriyorsun. Hayvanlarla uğraşıyorsun.
Sıra geldi bizim Sementa'nın, Ayarcı abinin ve Kovboy muhtarın hünerlerine. Seçici hanımlar hazır olduğuna göre haydi meydana.
Bayağı biliyor bu kız. Tarabya'nın uşakları, etilerin yumuşakları. Bu senede ben olacağım Ankara'nın starı. Bir hoş bir hoş bakar, seni beni yakar. Çok ocaklar yıkar, vicdansız seni.
Oyunlarımıza hiç ara vermeden şimdi de seymenlere yer veriyoruz.
Ayaş'ımızın Bayatköy Seymen ekibini gördüğünüz gibi biz kendi imkanlarımızla ve Ait Derneği'nin yardımıyla bu Seymen ekibimizi yetiştirdik. Amacımız geleneğimizi, kültürümüzü yaşatmak ve ilerideki gençliğe taşımak için. Ha, bunun için daha ne yapabiliyoruz? E, yemeklere, düğünlere, derneklere, açılışlara ve festival gibi yerlere davet olursa gidip ekibimizin, Seymen ekibimizi oynatıyoruz.
Aa, o da ne? Gözlerimize inanamıyoruz. Bizim Sementa kırk yıllık seymen oyuncusu gibi. Vallahi bu kız harika. Yeter ki bir kez görsün. Hemen şipşak kavruyor.
Ay inanmıyorum, ay inanmıyorum, ay inanmıyorum.
Döktür döktür şimdi eller havaya. Döktür döktür parmaklar şıklatmaya. Döktür döktür elleri dizleri vurmaya. Çok güzel oldu, devamı da haftaya.
Şimdi de kınalı kuzuların kına gecesindeyiz.
Niye toplanmış bu insanlar?
Kına, askerin kınası var. <laughs> Bildiğin kadarıyla.
Ee,
Ha, işte askere gidiyoruz diye. Kına.
İlk defa mı şahit oluyorsun?
İlk defa.
Var mı sizde de böyle bu adet?
Hayır, bizde yok.
Daha doğrusu askerlik var mı?
Askerlik var ama zorunlu değil.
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 Gönüllü ya. Ha?
Ha, gönüllü.
Ee, ee, böyle bir ilk defa bu ortamda bulundun. Ee, ne düşünüyorsun?
Evet. Yani çok ilginç, ilgimi çekti yani. Heyecanla yani görmek istiyorum.
Hı hı. Hatta birinin kınasını da sen yak.
Yakacağım onu.
Öyle mi?
Aha. <laughs>
Bu kına yakma adeti e, bizim köyümüz kurulan, hatta İslamiyet kurulandan beri devam ediyor. Ta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bu tarafa bu kına meselesi devam ediyor.
Evet.
Gençlerimize kına yakarız, vatanımıza kurban olsun diye, gerekirse vatanımıza kurban olsun diye. Bir de kurbanlık keseceğimiz kurbanlara yakarız, kına yakarız ki o da Allah rızası için senede bir kere kestiğimiz kurbanları. Bir de evlenen kızlarımıza, nişanlı olan, düğünü olacak kızlarımıza kına yakarız ki o da e, yuvasına ve çocuklarına gerekirse kurban olsun diye. Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ensur men nasraddin, mahsur men hazrel müslimin ve asakirel muvahhidin. Ve ektübü sıhhate ve selamete vel afiyete aleyna velel guzat vel guzat vel misafirin vel mukimin vel hadirin vel gaibin. Fi berrike ve bahrike min ümmeti Muhammedin aleyhim ecma'in ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, askere giden yavrularımızın sıhhat ve afiyetleri için, milletimizin e, devamı için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah bize de inşallah o vatan görevinde tas tamam yaptırmayı nasip eder inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ee, kına Allah rızası için kına yakıyoruz.
Kına, Kına Allah rızası için kına yakıyoruz.
Resulullah Efendimiz'den sünnet kalan kına yakıyoruz askerlerimizin ellerine. Resulullah Efendimiz'den kalan bu kına adetini askerlerimizin ellerine yakıyoruz.
Resul, Resulullah Efendimiz kalan
Hı. Askerlerimizin ellerine yakıyoruz.
Askerimizin el, ellerine yakıyoruz.
Yakıyoruz, tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Olur, kar olur, türküler susmaz dostum.
Allah'ın izniyle vatanı görevimizi yapıp geleceğiz inşallah. Mutluyum bu vatan için. Hayırlısı diyelim ya.
Senin için de değişik bir kına töreni oldu.
Evet, enteresan oldu biraz. Hayırlısı ya, ne diyelim. Hiç unutamayacağım bir kına oldu.
İnşallah sağ sağlam dönsün ve ailesine kavuşsun.
Dönsün ve Anadolu keyfinde evlendirelim he?
Ha?
Düğününü he?
Dönsün ve biz tekrar beraber program çek yapacağız tekrar.
Düğününde değil mi?
İnşallah.
Düğünde de.
Düğünde, düğünde.
Var mıymış? Düğünden bahsettin ama sevgilisi bekleyeni var mıymış? Bir sor.
Hmm, seni bekleyen biri var mı?
Vallahi vardı gitti ya.
<laughs> Nereye gitti?
Beklemiyor.
Ne olmuş?
Beklemem dedi gitti.
Vallahi.
Vallahi.
Böyle o kadar basit.
Basit bu, bitirdik birdenbire. Her şey oldu.
Vay vay.
Bizler de tüm Mehmetçiklerimize sevgiler sunuyoruz.
Her gönülde başka başka yar olur. Halay olur, zeybek olur, bar olur. Her gönülde başka başka yar olur. Dert çeken oldukça türkü var olur. Türküler susmaz.
Anadolu Keyfi kısa bir reklam arasından sonra devam edecek. Bakın bu kısa aranın ardından neler izleyeceksiniz.
Düşündüm boynumu büküp, gizli gizli yaşlar döküp, seni yüreğimden söküp.
Uğur Işılak'tan Kürt açılımı ile ilgili şok sözler. Az sonra.
Yani bu ülkeyi e, kendi değerleriyle hazmedemeyenlerin e, böyle anti propaganda olarak kullanmış olduğu bir yöntem. Birilerine hak dağıtılıyor ama birileri halen yok bana verdiğin hak yetersiz diyor, daha fazla istiyorum diyor. Bunlar başkalarının çocukları. Bu başkalarının çocuklara, çocuklarına bizim insanımız da sanki bizim insanımızmış gibi davranmazsa daha doğru olur.